Hayır, hayır. Zaten bu yüzden açtım konuyu.
Ay başım. Ay.
İyi misin?
Ay çok kötü başım. Ah. Ay başım çok kötü döndü ya. Ben bir lavaboya gideyim.
Geleyim mi ben de?
Yok yok, ben hallederim kendim. Ay. Ay şuradan bir... Ay.
Dur dur.
Ay
Gel gel gel, yüzüne bir su çarpalım.
Ay sağ ol Nehir. Sağ ol. Ay başım çok kötü, dur.
Dur. Dur yavaş yavaş yavaş. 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 Dur dur, sana peçete alayım.
Midem çok kötü.
Daha iyisin ya.
İyiyim Nehir, sağ ol. Sağ ol canım, çok sağ ol. Ay.
Sen ne bağırıyorsun? Ha?
Rolümü yaşıyorum çünkü. Kendime kötü oyuncu dedirtmem. Hem zaten ayılınca yok sen niye korkmadın mıy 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 hiç çekemem onu.
Hadi Sibel, rolüne girdiysen gidelim artık. Dünya kadar işim var.
Hadi amcaoğlu, bir gelecek şimdi hadi.
Hadi kaçır o zaman sen de beni.
Ya yemin ediyorum siz ikiniz bir değişiksiniz ha.